Anneler babalar toplanın, çocuğum okula veya eve vardı mı, şu an nerede, güvende mi, şarjı var mı gibi soruların cevaplarını bulabileceğiniz ücretsiz ve güvenli bir yöntem buldum. Hemen gösteriyorum. Öncelikle çocuğunuzun telefonundan Google Maps'e girip sağ üstten profil resmine tıklıyorsunuz. Daha sonra buradaki konum paylaşımına tıklayıp ardından tekrar konum paylaş diyorsunuz. Daha sonra burada 1 saat boyunca bölümünü bunu siz kapatana kadar olarak değiştiriyorsunuz. Şimdi kiminle paylaşacağımızı seçmek için bu alttaki menüyü biraz kaydırıp diğer seçeneğine tıkladık. Buraya ebeveynin telefon numarasını veya telefonunda açık olan Gmail adresini yazıyoruz. Bu şekilde çıkıyor. Sağ üstten paylaş dedik. Alttan da çocuğun telefonuna takip edileceğine dair bir bildirim geldi. Şimdi çocuğun telefonuyla işimiz bitti. Kendi telefonumuza geçiyoruz. Yine sağ üstten profil resmine tıkladık. Yine konum paylaşımı dedik. Bakın takip ettiğimiz kişinin direkt konumunu burada gösteriyor. Alttan ismine tıkladık. Bak ne kadar uzakta, şarjı kaç ve en son ne zaman konumunu güncellemiş görüyoruz. Okula ve eve vardığında bildirim almak için de bildirimlerin yanındaki ekle butonuna tıkladık. Konum ekle dedik. Mesela örnek bir okul ismi diyelim. Haritadan görüp onayladıktan sonra sağ üstten kaydet dedik. Tekrar kaydet diyoruz. Her geldiğinde ve her ayrıldığında kutucuğunun işaretli olmasına dikkat edin. Evi de aynı şekilde ekledikten sonra işlem tamam. Yalnız bu özellikle eşini dostunu kötü niyetli takip etmek isteyenler olabilir. Takip edilen kişiye bunun bildirimi gidiyor. Bilginiz olsun. Takip edildiğinden de şüpheleniyorsan şunu yapabilirsin. Yine Google Maps içinde profil resmine ardından konum paylaşımına tıklayınca alttan ismine dokunup paylaşımı durdur diyerek durdurabilirsin. Paylaş, faydalansınlar.